Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugünkü yepyeni bir videomuzda, videomuzun başında görmüş olduğunuz üzere bugün Volvo F H'ın farlarının üstüne Renault T'nin farlarını, Evo yani en son çıkan Renault'un en son çıkarmış olduğu Range e, farını yerleştireceğiz. Ben öyle söyleyeyim, zaten fotoğrafta da görmüşsünüzdür. Yapmamız gereken ilk işlem arkadaşlar, bir tane araç almak olmayacak tabii ki de. Onun kodunu ben size vereceğim yine aynı şekilde. Bunu açıklamada veririm veya yine blog sayfama yönlendiririm. Orada video ile birlikte açıklamada da e, her neyse anladınız siz. Yine kodu da veririm ben sizlerle paylaşırım veya direkt videodan da yapabilirsiniz. Koda pek de gerek yok aslında, zaten iki tane yer değiştireceğiz. Hemen geçelim. İlk başta oyunumuz içerisinde hızlı kayıt almamız lazım. Eğer ki hızlı kayıt almayı bilmiyorsanız açıklama kısmındaki kodlamaya başlamadan önce yapılması gerekenler adlı videoyu izleyebilirsiniz. Oradan ben sizleri yönlendiriyorum veya başka bir video önermişim. Eğer ki herhangi bir sorun yaşamadan hızlı kayıt alabiliyorsanız sol üstte de gözüktüğü üzere kayıt gözüktüyse herhangi bir sorun yaşamadan kaydınızı almış oluyorsunuz. Eğer ki bu kaydı ben şunu nasıl değiştireceğim, nasıl yapacağım derseniz hemen onu da göstereyim. Seçenekler, tuşlar ve düğmeler ve buraya geldikten sonra en aşağı inip burada az bir yukarısında burada oluyor. Burada hızlı kaydetme tuşu sizlerde bu şekildedir. Bunu istediğiniz tuş atayabilirsiniz. Buna tıklayıp istediğiniz tuşu atayın. Daha sonrasında oyunumuzun içerisine girip o atamış olduğunuz tuşa tıklayıp sol üstte de gördüğünüz üzere kayıt yazısı gelecek. Ondan sonra ise masa üstüne dönüyoruz. Masa üstüne döndükten sonra ise arkadaşlar herhangi bir dosya gezginizde açın. Açtıktan sonra ise buradan belgeler, Euro Truck ve buradan ise profilinizi bulmanız lazım. Eğer profiliniz gözükmüyorsa Steam Cloud tikini kaldırmanız gerekiyor. Onu da profilin düzenle kısmına gidiyorsunuz. Oyunun giriş kısmında profil düzenle, Steam Cloud tikini kaldırdığınızda, onayını kaldırdığınız zaman sorun ortadan kalkıyor. O kaldırıp onaylayın. Ondan sonra oyunun içerisine girin. Hızlı kaydınızı alın. E, tekrardan buraya geldiğinizde kaldığınız yerden devam ediyorsunuz. Hızlı kaydımızı aldık. En yakın saat tarihi buradan bulabiliriz veya bu değişim tarihini iki kere tıklayıp en üstteki dosyanın içine girebiliriz. Sonra save, quick save ve buradaki game dosyasını size aşağıda verdiğim S L Dispenser ile sürükleyip açabilirsiniz eğer yoksa. Game dosyasını iste, istediğiniz programla açabilirsiniz. İsterseniz Notepad ile, isterseniz de Note plus plus'la, yani Notepad dediğim şey e, not defteriyle açabilirsiniz veya istediğiniz Visual Studio ile de filan da açabilirsiniz. Bilginiz olsun. Buraya geldikten sonra ise aracımızın plakasını aratmamız lazım. Eğer birden fazla aracımız var ise. Ben aracımın plakasına hemen şöyle bir baktığım, benim plakamın son hanelerini bilmem lazım. Çünkü bazı plakalarda e, baş harfiyle, yani plakanın başıyla ortası arasında değişik sayılar olduğu için bulamayabiliyor. Bundan dolayı benim plakam mesela, sizin plakanız farklıdır, ona bakın.
B G F birmiş benimki. Geri geliyorum buraya, C T R L F tuş kombinasyonu ile açılan pencereye B G F bir yazıp plakamı buluyorum. Plakamla birlikte aracım da geliyor. Ben hepsini yazsam çıkıyor çünkü plakamdan dolayı aldığım yerden kaynaklı galiba. Buradan ise arkadaşlar F-Light C H S'yi bulmamız lazım. Ee, buradan direkt azıcık aşağı doğru indiğinizde çıkması lazım. Eğer çıkmama durumunda olursa C T R L F yapıp o şekilde de bulabilirsiniz. Hemen ben burada bulacağımı düşünüyorum derken en sonlarda çıkacak derken buldum. Evet, buradan. İlk başta bu kodumuzu çoğaltacağız. Çoğaltma işlemini yapmak zorundayız. Optimizasyonla bir parlatma işlemi yapamıyoruz. Burayı kopyalayın arkadaşlar. Kopyalayın. Kopya. Oradan yukarı doğru çıkın. Diğer üst tarafta olan kısmı, yani aksesuarisinin hemen altında plakamızın altı. Datamızın da üstüne. Şuraya iki kere enter atın. Sonra buraya kodumuzu yapıştırın. Daha sonra yapıştırdıktan sonra ise arkadaşlar şurada Volvo F H iki bin on iki yazan yere şöyle alanı silin. İki tane slash kalacak. Bu slash ortasına Renault T yazmanız lazım. Nokta T yazıyorsunuz. Bu kadar. Ondan sonra ise stok kısmına geliyoruz. Buraya ise L E D alttan tire Evo yazıyoruz. Bunu yazdıktan sonra C T R L S yapıyoruz. Kaydediyoruz. Daha işimiz bitmedi. Sonra ise buradaki sıfırımızı bir yapıyoruz. Bunda tamam. Sonra bunu buradaki nameless kodunu kopyalıyoruz. Ve burada bulunan azıcık yukarısında bulunan accessories diğer nameless kodlarının en sonunu şuraya tıklayıp bir kere enter atıp kodumuzu yapıştırıyoruz. Sonra yukarıdaki kodu kopyalıyoruz. Bu şekilde şöyle, pardon. Heh, böyle. Sonra buraya yapıştırıyoruz. Sonra hop, ne oldu? Ya, sorry. Kopyalayalım. Şuraya yapıştıralım. Sonra boşluğumuzu alalım. Sıralamaya göre gitmesi için kırk dört, kırk beş, kırk altı idi benimki. Sizlerde doksan da olabilir. Sırasına göre yerleştirin. Bunu da yaptıktan sonra C T R L S yapıyoruz. Oyunumuzun içerisine giriş yapıyoruz. Hiçbir şeyi kapatmıyoruz. E S C yapıyoruz. Kaydet yükle diyoruz. Oyunu yükle diyoruz. Yükle ve evet dedikten sonra ise farımızın üstüne Renault T'nin e, Evo farları, Range T farları gelecek. Gördüğünüz üzere arkadaşlar bu şekilde de geldi. Yani ortasında da görüyorsunuz. Bir kere yaptığımızda çalışır durumda oluyor. E bunun haricinde ne oluyor? İşte şöyle gördüğünüz gibi. Yani hatta şunu da şöyle biraz gece yapalım. Pardon. sıfır sıfır yapalım.
Şöyle oluyor geceleyin. Tik tak tik tak tik tak. Güzel oldu. Onun haricinde aracımızı çalıştırıp normal farları açtığımızda biraz daha haş, haşmetli falan bakıyor ya. Çift gözü oldu. Subaru'nun o Impreza'ların şey gözü vardı. Böcek göz diyorlardı. Onun gibi oldu. Güzel, hoş oldu. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Şu şekilde yani. Bunu kapattığımızda şöyle. Bu şekildeydi arkadaşlar. Kurulumu bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Abone olmayı, like atmayı ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.